Arap coğrafyasıyla Körfez ülkeleri arasında gerginlik son dönemde azalmaya başladı. Ülkeler arasında diplomatik temaslar hızlandı. Körfez ülkeleri şimdi Orta Asya'yla da işbirliğini güçlendirme arayışında. Bugün Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde Körfez İşbirliği Konseyi ve Orta Asya ülkeleri liderlerinin katıldığı bir zirve düzenleniyor.
Arap coğrafyasında gündem hareketli. Körfez ülkeleri sorunları birer birer çözerken yeni ilişkiler tesis etme arayışında.
Arap coğrafyasının politik ilişkileri güçleniyor. Körfez ülkeleri ve Katar arasındaki gerilim son yıllarda düşmeye başladı. İhtilafların çözümü için ciddi adımlar atıldı. Suriye politikasında da önemli bir gelişme kaydedildi. Esed rejimi on iki yılın ardından ilk kez Arap Birliği zirvesine davet edildi.
Katar'ın Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere bölge ülkeleriyle yaşadığı üç buçuk yıllık gerilimin ardından iki bin yirmi birde bölgede normalleşme adımları atıldı. Ambargo kaldırıldı, karşılıklı olarak büyükelçilikler tekrar açıldı. Uzmanlar Türkiye'nin kriz döneminde Katar'ın yanında durmasının bölge istikrarına kazanç sağladığı yorumunu yaptı. Mayıs ayındaki Arap Ligi zirvesi öncesi Suriye ile ilişkilerde de önemli bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan'ın öncülüğünde uzun süren görüşmelerin ardından Suriye'nin Arap Ligi'ne dönüşüne onay verildi. Rejim lideri Esed on iki yıl sonra ilk kez Cidde'deki zirveye davet edildi. Ancak Katar, Suriye'de şartlar istikrar sağlanmadan siyasi normalleşme fikrini desteklemiyor.
والمرسلين معالي رئيس.
Körfez Arap ülkeleri Orta Asya ile de ilişkilerini güçlendirmeye çalışıyor. İki bölgenin devlet başkanlarının katılımıyla ilk kez Cidde'de bir zirve düzenleniyor.
Orta Asya ile Körfez Arap ülkeleri arasındaki etkileşim bölgeler arası işbirliğinin yeni bir formatı olarak nitelendiriliyor. Cidde'de düzenlenecek Orta Asya artı Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Devlet Başkanları Zirvesi'nde iki bölge ülkeleri arasındaki ticari, ekonomik, kültürel ve insani bağların güçlendirilmesi hedefleniyor.
Zirve, Körfez ülkeleri tarafından Orta Asya'da uygulanan projeleri kurumsal bir çerçevede birleştirme girişimi olarak değerlendiriliyor.